Bize bir kere boru kurtu aldık. Oltaları attık. Milleti göster. Millet eşkineye atıyor. Ee, start atıyor, tık yok. Ben de eşkineye attım böyle. Karides taktım, boru kurt taktım, normal soldan taktım. Bir olta da şurada attım. Ondan sonra şey de var, Dursun, Gökhan da verdi, yeğen de geldi, bizden denk geldi. Bir tane de buraya attık. Teknecileri göster. Tekneciler balık arıyor. Teknecilerin hepsi balık aramakta.
Karşı adada dört kişi var. Daha kimsede hareket yok.
Teknecilere baksana.
Tekneciler artık ta dibimize kadar geldiler. bir, iki, ileride üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Burada oltacılara soruyoruz. Bir haftadan beri balık yokmuş. Bir haftadan beri vurmuyormuş.
şurada on üç, kırmızı tekne on dört, diğer tarafta.
Ee, şu anda göster. Ee, bir haftadan beri balık yokmuş. Tekneciler bütün millet sorduk. Biz de hava güzel diyor. Dalga da yok. Çarşaf gibi attık bakalım eşkinala bekliyoruz. Yani hava güzel. Hafif yağmurlu ama dalga malga yok. Daha bir haftadan beri balık yok diyorlar. Vallahi bilmiyorum. Olta suda alanlar hepsine rastgele diyelim de ya hafta cuma günü de Karasu'ya gideceğiz. Günlerden bugün ne? onuncu ayın kaçı?
Bugün ayın on sekizi.
on sekizi.
on sekiz Ekim'deyiz ama daha Mera'da ne iskorpit var, ne eşkina var, ne istavrit var, ne palamut var.
He. Bir şey yok.
Limandaki teknecilerle konuşmuştuk. Onlar da abi bir haftadan beri bu limanlarda balık yok.
Yok, yok tek almadım mı?
Ne olduysa bilmiyoruz dedi.
Aa, yok aldım bir tane.
Diyeceğim güzel bir meradayız. Suda çarşaf gibi, göl gibi gram damla yok.
Pembe kayalardayız. Pembe kayalarda.
Hava da güzel ama gel gelelim ne hikmetse. Aa, aldı adam istavrit. Aha vurdu.
Aldı mı?
Al abi. Evet, karşı taraf istavrit başladı.
Evet, istavrit başladı.
Ben oltamı suya kavuşturayım arkadaşlar.
İstavrit atalım. Aynen.
Herkese rastgele.